Denizlere hakim olan cihana hakim olur.
Deniz bizim hayatımızda önemli bir yeri var deniz.
Denizcilik piyasasına girmeleri, resale yani gemi.
GİSBİR TV'den merhabalar. Haftanın denizcilik ve gemi inşa sektörüyle ilgili önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. GİSBİR Haftalık Yönetim Kurulu toplantısı bu hafta Yalova'da bulunan Beşiktaş Tersanesi'nde gerçekleşti. Şimdi o toplantının detaylarını izliyoruz. Yalova'da bulunan Beşiktaş Tersanesi'nde gerçekleşen GİSBİR Yönetim Kurulu toplantısında çalışma komisyonlarının yeniden yapılandırılmasına karar verildi. Ayrıca Dış İlişkiler Komisyonu, Sosyal İlişkiler Komisyonu ve Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu toplantılarında alınan kararlara ilişkin bilgilendirmeler yapıldı. Son olarak 11-12 Haziran tarihlerinde Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenecek olan OECD Gemi İnşa Çalışma Grubu 120. toplantısı öncesi son müzakereler gerçekleşti. GİSBİR Yönetim Kurulu Yalova'da bulunan gemak Tersanesi'ni ziyaret etti. Şimdi bu ziyaretin görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz. GİSBİR Yönetim Kurulu Yalova'da bulunan gemak Tersanesi'ni ziyaret etti. İstanbul'da yapılmakta olan 3. köprünün tabyalarının üretildiği alanda incelemelerde bulunan GİSBİR Yönetim Kurulu, gemak grubunun CEO'su Birol Üner'den çalışmalar hakkında bilgi aldı. Üretimin tüm hızıyla sürdüğünü kaydeden Birol Üner, Yavuz Sultan Selim Köprüsü için üretilmesi gereken 50 adet tabyanın 9'unun tamamlandığını ve bir yıl içerisinde tamamının bitirileceğini belirtti. GİSBİR Yönetim Kurulu ziyaretin ardından teknelerle Yalova'dan ayrıldı. GİSBİR Çalışma Komisyonları GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Bu toplantılarda önemli kararlar alındı. GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleşen çalışma komisyonlarında Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu toplantısında 2014 sektör raporunda gelinen son durum değerlendirilirken, tehlikeli madde faaliyet belgesi düzenlemesine ilişkin usul ve esaslar hakkında istişareler yapıldı. Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantısında ise GİSBİR'in 2015 yılı Ramazan erzak dağıtımı planlandı. Tekne Hukukçuları Derneği'nin düzenlediği CMI 2015 İstanbul Organizasyonu tekne turuna sponsor olunmasına karar verildi. Üzücü bir haberle devam ediyoruz. GİSAŞ çalışanlarından Erdal Coşkun Yağcı geçtiğimiz hafta hayatını kaybetti. Önceki gün Beşiktaş Kulübü İdari ve Mali Genel Kurul toplantısı sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden GİSAŞ çalışanlarından Erdal Coşkun Yağcı'nın cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı içindeki camide öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası defnedildi. Cenazeye iş ve spor dünyasından önemli isimler katıldı. Biz de GİSBİR ailesi olarak Yağcı'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır diliyoruz. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olduk. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.
Denizlere hakim olan cihana hakim olur.
Deniz bizim hayatımızda önemli bir yeri var deniz.
Denizcilik piyasasına girmeleri, resale yani gemi.